Hoş geldiniz arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün insanlığın hayatta kalma stratejilerinden birini konuşuyoruz. Bahane üretme sanatı. Bunun bir sanat olduğunu biliyordunuz, değil mi? Çünkü tarih boyunca hiçbir şey değişmedi. Antik çağdan Osmanlı'ya, oradan da modern WhatsApp gruplarına. İnsan bahane üretmekte her zaman ustaydı.
Sen de geçen gün internet gitti dedin ama YouTube'dan video izliyordun. Yani bu konuda gerçekten tarihsel bir devamlılık var.
Tamam, evet, kabul ediyorum ama tek ben değilim. İnsanlık binlerce yıldır aynı bahaneyi döndürüp duruyor. Hadi şimdi zaman yolculuğuna çıkalım ve bahanelerin evrimini görelim. Meynoco, 5. yüzyıl Atina'sındayız. Askerlik zorunlu, savaş çok, bahaneler sonsuz. Bir Atinalı asker komutanına şöyle diyor. Komutanım, bugün gelmesem olur mu? Sabaha kadar şarap içtik de. Mide bozuk. Bak, bahane aynı. İşe gitmemek için rahatsızlandım. Bugün de sabah 8.30 vardiyası için kullanılan şey, hocam gece midem bozuldu.
E tabi dün gece 7 dürüm gömmek mide bozukluğu olarak kabul edilmiyor ama neyse.
Hem de o dönem adamın bahanesi daha tehlikeli. Savaşa gitmemek için bahane uyduruyor. Bugün maile cevap vermemek için bahane uyduruyoruz. Ama teknik aynı. Önce yüzünü as, sonra hafifçe inle, sonra yarın kesin geliyorum de. Antik Mısır'da yazıcılar papirüslere bile bahane yazmış. Bir tanesi aynen şöyle. İşim çoktu, güneş çok sıcaktı, Nil taştı, yarın yaparım. Nil yüzünden ödevi yapmamak. Bu tam olarak bugünkü hocam bilgisayar çöktü ile aynı ruh.
Nil taşıması bahanesi mi? Çok havalıymış. Bizimki şarjım bitti. Daha romantik bir bahane bulamadık mı yani?
Roma'da vatandaşların en sevdiği etkinlik arena dövüşleri. Ama bir gladyatör düşün. Dövüş günü gelmiş ama adamın canı istemiyor. Bugün kolumu biraz incittim. Yarın dövüşsem olur mu? Bahaneye bak. Karşısında kocaman kaplan var. Adam kolum incindi diyor.
Ben bunu spora gitmemek için duydum hep. Kolum ağrıdı. Ama adamın bahane seviyesi biraz daha mantıklı galiba. Sonuçta kaplan var.
Orta Çağ'da bir şövalyenin kralına şöyle dediği kaydedilmiş. Majesteleri, bugün sefere çıkamadım çünkü atımın nalı gevşemiş. Dikkat, atın nalı. Bugün aynı bahane şöyle. Arabada bir ses var ya, risk almayayım dedim. Uygarlık değişiyor ama taşıt bozuk bahanesi asla değişmiyor.
Sen daha geçen gün arabayı çalıştırdım ama garip ses geldi deyip 2 saat daha uyudun.
Tamam ama bak, geleneği sürdürüyorum.
Kültürel devamlılık. Osmanlı'da memurlar devlete sürekli geç kalırmış. Belgelere bakıyorsun, her türlü bahane var. Efendim sabah ezanını kaçırdım. Yolda bir deve çöktü, geçemedim. Çarşı çok kalabalıktı. Bugünkü versiyonu, trafik vardı. Dünyanın en evrensel bahanesi.
Sen bu bahaneyi her gün kullanıyorsun zaten. Navigasyon tarihini yazsan olur.
Modern çağda bahaneler hızlandı. Ödevimi yapacaktım ama televizyon açıktı. Kardeşim kumandayı sakladı. Yani bahane artık evin içinden çıkıyor. Sosyalleşme değil, savaş değil. Kumaş koltuk bile bahane sebebi oldu.
Benim favorim bilgisayar çok yavaştı. Bu hiç değişmedi. Hala kullanılıyor.
Ve geldik 2025'e. Dijital çağın en büyük bahanesi. Mesajı gördüm ama cevap yazmayı unuttum. Dürüst olalım, hiçbirimiz unutmuyoruz. Cevap vermek istemiyoruz. Ama klasik bahaneler de tam gaz devam. Alarm çalmadı. Kulaklığım bozuldu. Kedi telefonu devirdi. İnsanlık hiç değişmiyor.
Alarm çaldı, sen kapattın, kedi de yok zaten.
İşte bahane üretme sanatı. Antik taştan tabletlere, Osmanlı defterlerinden WhatsApp bildirimlerine. İnsan her çağda kendini aklamanın yolunu bulmuş. Bahane üretmek bir tür yaşam becerisi gibi.
Bahaneye devam ama en azından dürüst ol. Canım istemedi de bak o çok modern bir yaklaşım.
Yok yok, binlerce yılın geleneğini bozmayalım. Bahane insanlığın en eski süper gücü ve emin olun daha çok uzun yıllar da bizimle olacak. Yeni videoda görüşmek üzere.
Şimdilik hoşça kalın.